Zihin değiştiğinde beden anında kendini şifalıyor. Çünkü beden kendi kendine hastalanmıyor. Beden sağlıklı. Bedendeki tüm hastalıkların sebebi sizsiniz, zihniniz ve zihninizdeki çarpıklık. Eğer en üst ultimate health denen seviyeye ulaşmak istiyorsanız sadece zihninizle çalışmanız gerekiyor. Çünkü hastalıkların kökünde zihindeki hastalıklar yatıyor ve artık bu kadar çok sonuç aldıktan sonra, yani gözümle de gördüm, hani sadece alınan sonuçları bir yerden okumadım. Ben gözümle gördüm bütün bunları. Artık beni tersine kimse inandıramaz yani. Kesinlikle eminim bütün hastalıkların arkasında çarpık bakış açınız var. Onu iyileştirdiğimizde en üst sağlık seviyesine geçiyoruz. Hatta işte biraz evvel anlattığım gibi zihindeki objektifliği kazandığımızda, netliği kazandığımızda, nötr bir bilinçte ve yönetici bilinçte olduğumuz zaman yaşlanmayı bile durduruyoruz.